Sonra hayatım etrafımızı çevirdiler. Dedim ki kuzene, sen dedim 15'ini al, ben 15'in adil bir dağılım olsun diye hani. O şekilde dövelim diye onları 15-15 dövelim diye. Sonra bir şekilde bunlar geldi işte. İlki geldi bana doğru gelirken bir de değişik bir tip ha. Öyle şey değil yani, gelişinden korkuyorsun ama ben tabii şey. Gelişine vurdum bir tane.
Hı.
Vurunca o devrildi tabii. Geldiği yöne vurdum çünkü. O devrildi derken işte insanlar çullandı falan, hepsini dağıttım bir şekilde. Tam sonuncuyu indirdim. İlk vurduğum kalktı geldi geri. Güç topladı.
Ah aşkım ya, kıyamam.
Tabii. Ha?
Aşkım sen benim kahramanımsın biliyorsun değil mi?
Kahramanın mıyım?
Kahramanımsın tabii aşkım.
Ha. Şöyle. Ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Ay ay. Ay. Ay.
Aa, aşkım.
Aşkım.
Burada mıydın sen?
Ha, buradayım hayatım, buradayım. Buradayım da burada olmak istemiyorum aslında.
Nasıl yani? Nerede olmak istiyorsun ki?
Ne bileyim şöyle baş başa olabileceğimiz bir yerde diye düşündüm yani böyle. Tamam hayatım kızma hemen, öyle bir baş başa olalım diye ben hani şey yaptım. Hadi kahve ver, kahve içelim. Kahve yudumlayalım kahvemizi hadi. Ver hadi. Kahve de mi yok hayatım?
Aşkım gel.
Efendim? Nereye gel?
Gel götürüyorum seni.
Nereye götürüyorsun?
Götürüyorum.
O büyük han geldi ha aşkım.
Galiba aşkım.
Evet. Tamam hadi bakalım. Ne o şey? Tamam. Ne? Ne oldu ki şeyde?
Tamam. Ay.
Lan! Aa!
Aa, deterjan nerede aşkım?
Ben de her yerde sizi arıyordum ya.
Arıyordum ve eline koymuş gibi şıp diye de buldun burada.
Biz de deterjan arıyoruz. Nerede aşkım o şey?
Ha ya, deterjanlar hiç kalmadı ya. Ne oldu? Eski deterjanlar yok artık.
Nerede ki o?
Bunu mu arıyordun?
Ha, sağ ol.
Hı.
Evet.
Ya ben duydum ki böyle siz küsleri birleştiriyormuşsunuz, aşıkları bir araya getiriyormuşsunuz.
Evet öyle bir şeyimiz var. Nereden duydun onu?
Ne olur beni Yasemin'le tekrar barıştırın. Ya Yasemin baht diyor, başka bir şey demiyor.
Baht diyor ha. Baht diyor şeyden o. Ada da öyle. Akrabalar ya, kandan dolayı demek ki aynı sürüm.
Onların ailede genetik bir durum bu, kalıtsal gibi.
Şimdi Ada Bora Bey'le birlikte olabiliyorsa benim de Yasemin'e bir şansım var değil mi?
Tabii var. Şansın var. Evren, şansın var. Zaten biz sizin aranızı bir yapalım. Yoksa bizimki bozulacak.
Yapalım aşkım ama bak sen de bundan sonra ben ne söylüyorsam harfiyen uyacaksın ha. Öyle aramak falan yok.
Her şeye uyacağım, her şeye uyacağım.
Bana
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.